Abdullah Kavukcu transfer maliyetlerinin açıklanmasıyla ilgili de bir çağrıda bulundu.
Doğru.
Bu çağrı hakkında ne düşünüyorsunuz?
Haklı.
Sizce tüm kulüplerden buna yönelik bir hamle gelir mi?
Haklı. Haklı. Şundan ötürü şundan ötürü sürekli Galatasaray şunu açıklasın bunu açıklasın da deniyor mu? Deniyor. Galatasaray'ın kaynakları sorgulanıyor mu? Bu arada ben sorgulanmasını demiyorum. Sorgulanıyor mu? Herkes sorgulansın. Sorgulanıyor mu? Sorgulanıyor. E tamam, şimdi diyor ki açıklayın hadi. Yani Duran'ın maliyetini açıklayın. Bizi eleştiriyorsunuz ya açıklamamakla ilgili olarak ya da kaynaklarımızı sorguluyorsunuz ya. Bakın biz kalem kalem açıkladık. yetmiş beş milyon euro Galatasaray Osimhen'e verdi mi? Verdi. Bunu resmi olarak bildirdi mi? Bildirdi. Galatasaray dedi ki ben bu oyuncuya bu parayı vereceğim dedi. E şimdi böyle bir durumda tabii şöyle e, onu da çok akılcı bir zamanda yaptı. Onu da söyleyelim. Şöyle akılcı bir zamanda yaptı. En güçlü olduğu anda kritik bir şeydir. Dedi ki biz bakın açıklıyoruz. Fenerbahçe açıklamıyor. Ve öyle bir şey ki bütün sezonu kapsayacak bir mesele olacaktır bu. Yarın öbür gün bütün bunlar tartışılırken Galatasaray şunu da ortaya bıraktı. Bakın biz şu kadar Türkiye futbol tarihinin en maliyetli transferini gerçekleştirdik. Gayet şeffaf davrandık. Ama Fenerbahçe mesela bunu açıklamıyor gibi. E, Fenerbahçe Galatasaray'da Abdullah Kavukçu'nun ortaya attığı çağrıyı sezon içerisinde Galatasaray'da Galatasaray medyası da sık sık kullanacaktır. Sürekli kullanılır. Yani Fenerbahçe tarafından bir şey geldi denecek ki bak burada açıklandı. Ben olsam o yüzden Fenerbahçe'nin yerinde bu ve buna benzer tartışmaların da önüne geçmek için stratejik olarak tabii oradaki e, hukuki tarafı, kaideleri ezbere de konuşmayalım. Ama ben olsam Fenerbahçe'nin de bu ve buna benzer tartışmaların da dışında kalmak için bu maliyetleri açıklar ve bu tartışmayı da e, ortadan kaldırırdım.